Şimdi e, Sayın Erdoğan bütün Türkiye'ye aynı anda hakim olamaz. Neticede bir kurmay ekip var. Orada da işte önüne notlar getiriliyor, bazı sonuçlar getiriliyor, yüzdeler getiriliyor ve bazı adaylar, bazı isimler üzerinde de e, ikna ediliyor. Şimdi burada daha sonra ortaya çıkan o siyasi tabloda örnek şu aday doğru aday dediğin yer bir fiyaskoyla sonuçlandıysa onun içinde ya kasıt ararsın ya ihanet ararsın. Zannederim böyle birkaç olgu buldu ki Sayın Erdoğan ihanet kelimesini kullandı. Hatta daha da ağırı aralar.
Sizce o ihanet sadece kendi parti içine yönelik bir e, eleştiri miydi yoksa üçüncü etkenler diyebilir miyiz? Yani açık söyleyeyim, Yeniden Refah Partisi'ne bir gönderme var mıydı burada?
Elbette hı hı. E, ama bana göre bu mektubun tamamı AK Parti'nin kendisine, nama, şahsa.
Evet. Ben sadece ihanet kelimesinden acaba oraya da bir mesaj var mıydı?
Ha. Şimdi ama bak orada o bak orada içe dönük daha başka bir ifade daha var. E, bence o tesadüfen oraya konmadı. Hı hı. Terör teröristan dedi. Daha sonra dedi ki FETÖ artıkları dedi. Bak bu çok önemli. FETÖ artıkları içe döndük. Siyasete dedi bulaştık. İhmal ha, iyi.
Bal, bal, balkon konuşması. Gece.
İlk gece,
Ha.
İlk söylediği şey o orada.
evet, evet daha seçim sonuçları.
Hem teröristan P K K dedi, bir de FETÖ.
Artıkları.
Bak çok önemli.
Ve dedi ki ve dedi ki şu an dedi siyasetten dolayı ilgilenemedik. En kısa zamanda dedi gereken yapılacaktır dedi. Şimdi bu çok önemli FETÖ artıkları.
Çok çok önemli.
Çünkü bakın e,
Hep yakındığımız şey.
heh, AK Parti'nin şu siyasi sürecinde tek hedefin Erdoğan olduğunu da bildiğimizden her yere sızan yapı AK Parti içerisine neden sızmasın bir takım yerlere? Evet. Seçimi niye sabote etmesin? Çünkü bunlar artık son vuruşlar. Mesela belki başlıklar içerisinde var Van'daki olaylar.
Evet, Van krizini bir sonraki turda konuşacağız hocam.
Ha. Mesela Van'daki olayda ben bir FETÖ artı ibaresinin hasbelkader tavsiye ederim. Bana göre o işler öyle tesadüfen olmadı. Şimdi
Evet, biraz önce biz yayın öncesi Yaşar Hocam'la da aynı şeyi konuştuk. Evet. Ee, o da o şekilde yorum yaptı. Birazdan ikinci turda alacağım değerlendirme.
heh, şimdi geldiğimiz noktada yani e, AK Parti'nin herkesin şahsına, namına yazılmış bu e, bahsettiğim süreçte bence buradan acizane tavsiyem, ben siyaset adamı değilim. Ama iyi kötü e, süreci takip eden, yorumlamayı da aşağı yukarı başarabilen bir kişi olarak görüyorum kendimi. Ben siyasette uğraşan biri olsam Sayın Erdoğan'ın bu mektubunu alır, önüme koyar, kelime kelime, tane tane kendime düşen payı almaya çalışarak okurum. Çünkü burada tekrar söylüyorum, gelişigüzel değil, üzerinde çok düşünülmüş, kelime kelime, tane tane hesap yapılmış bir metin var. O metinin de bilerek hocamın dediği gibi kamuoyuna sızdırıldığı bir nokta var. Ve şunu arzu etti Sayın Erdoğan. Bir, Türk milleti rahat olun, her şeyin farkındayım. Sizin bana olan itimatınızı biliyorum.
Bu oyların çok büyük bir kısmında şahsıma verildiğinde farkındayım. Gereken yapılacaktır. Ben her şeyin farkındayım. FETÖ artının da farkındayım. Kasten yapanların da farkındayım. İhanet edenlerin de farkındayım. Başka işlerin peşinde koşanların da aynı zamanda halkla arasına o kibirden dolayı duvar koyanların da farkındayım. Ben bunların gereğini yapacağım. Ben bunu anladım.
Hı hı.
Ve bu Nesibe göreceksin böyle hani iki sene sonra, bir sene sonra değil. Hemen bu revizyon başlayacak.
Yani biraz önce sorduğum soru, o büyük değişimler çok hızlı başlayacak AK Parti'de diyorsunuz.
Yani çok hızlı ilerleyecek. AK Parti çok hızlı ilerleyecek ve dediğim gibi tümevarım metoduyla, yani taban teşkilatlardan başlayıp yukarıya doğru yeniden bir yapılanmayla yola çıkılacak. Zaten Türkiye'nin buna ihtiyacı var. AK Parti'nin buna ihtiyacı var. Çünkü iki bin yirmi sekiz Sayın Erdoğan için e, hani kanunda düzeltme yapılır veya farklı şeyler gelişir bilinmez. Ama neticede e, hani artık siyasetindeki son başkanlıkları. Dolayısıyla iyi bir gelecek teslim etmek için bu revizyon şart. Yoksa pansumanla işte iki üç isim değiştireyim veya işte basit yöntemlerle geçiştirmeye kalkarsanız hem partiye hem davaya hem ülkeye yazık edilir, yazık olur. Dolayısıyla ben Sayın Erdoğan'ın bu tehlike ve tehdidi gördüğü ve buna yönelik de aklında zaten bir takım tedbirlerin sıralandığı kanaatindeyim.